Çocuklar, elimde 2 adet civciv var. Şimdi bu civcivleri Buğlem'e vereceğim. Bakalım BUĞLEM ne tepki verecek. BUĞLEM anneciğim, civciv ister misin? 2 tane. Bu civcivler Beren'in ama Beren ne diyecek bilmiyorum. Beren oynayabilir mi anneciğim? Anneciğim oynayabilir. Ben izin veriyorum, oynayabilirsin annem.
Slime yapıştı.
Slime yapmış. Slime varmış elinde ya. Ver şunu, ver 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 ver. Slime yok, yasak. Ama civcivleri görünce slime unuttu arkadaşlar. O zaman civcivlerle oynayabilirsin ama bu slime'ı Beren'in saçına yapıştıracağım. Saçına yapıştıracağım. Bak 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 nasıl sesler çıkarıyor. Nasıl oyunlar oynuyor civcivlerle. Civciv ya. Nasıl değil ya? Kızım civciv nerede anneciğim? Cik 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 yapıyor değil mi anneciğim civcivler? Bak konuşturuyor civcivleri. Cici yap. Cici. Cici. Ay çok tatlı. Birisinin altı pembe ama birisi sarı sarı. Gerçek civciv gibi. Slime'ı bana ver, çöpe atacağım. Ay bulaştırmışsın her yere. Uy. Al Beren, sakız çiğnemek ister misin?
Slime.
Sakız ya, al.
Slime.
Sakız sakız.
Slime.
Ya anladı. <laughs> Bak şimdi Beyza'ya yapacağım bir şakayı. Beyza'cığım. Al anneciğim, çilekli sakız ister misin? Ben çiğniyordum da dişim ağrıdı.
Anne bu.
Çiğne çiğne.
Hayır anne.
Çiğne çiğne. Şaka yaptım. Slime'dı.